Bir bakkalda bulunan domateslerin 1/5'i bakkalcı tarafından eve götürülmek üzere ayrılmıştır. Ayrılmayan domateslerin 3/4'ü satılmış. Geriye 24 kilogram domates kalmıştır. Buna göre bakkalcının başlangıçta elindeki domates miktarı kaç kilogramdır? Ne yapıyoruz arkadaşlar bu sorularda? Paydaları çarpıyoruz ve bilinmeyen yazıyoruz. Bakın yapalım bunu. 5 ile 4'ü çarptım 20x. 20x nedir arkadaşlar? Domates miktarı. Eşittir 20x dedim. 1/5'i eve götürülmek üzere ayrılmış. O zaman şunu diyorum bakın. Ayrılan miktar var. Bir de ayrılmayan miktar var. 20x'in 1/5'i 4x'e ayrılmış arkadaşlar. O zaman 16x'e ayrılmamış. 16x'in de 3/4'ü satılmış, geri kalanı satılmamış. Yani satılan ve satılmayan olmak üzere ikiye ayırdım. 3/4'ü satıldı. 1/4'ü satılmadı. Yani 16/4, 4x'i satılmadı, 12x'i satıldı. Zaten satılmayan miktarının bana 24 kilogram olduğu verilmiş. O zaman diyorum ki 4x eşittir 24'ten x eşittir 6 olarak karşıma çıkmıştır. Toplam 20x domatesim vardı başlangıçta. 20 çarpı 6'dan 120 kilogram domates vardır diyorum. Geliyorum arkadaşlar, C şıkkını işaretliyorum.